Bugün labubu aldım. Ablam aldı aldım. Tamam. Kutu açılımı.
Böyle də eşək qədər yorulmuşam. Evlərin xalçalarını çıxartdım elədim.
Bakın. Bakalım. Çok şirin. İlk önce serisine bakmalıydık. Bakalım. Serisi bunlarmış. Makaron serisi.
Bəs Elgün haqqında niyə video çəkmirlər?
Bana
Niyə blogerlər video çəkmir,
Mən bunu niyə
bu değil.
neynəmir?
takip eləyirəm? Ya bu hansı ağılla mən, hansı kafa ilə? Xoşum gəlir bəzi söhbətə, amma takip niyə eləyirəm mən bunu?
Yok yani aynı devam. Köyde mi çalışıyorsun?
Ee, bana bu çıktı arkadaşlar.
Hmm, görürsən.
Hmm.
Ben çok isterdim kahverengi çıkması ama çok şirin bu da bakın.
Biz de işte sağdan soldan sağdan soldan işte.
Ee, makaron serisinin büyüğünü aldık. Böyle. De güzel. Çok güzel. Çok şirin. Hı. Aslında ben bunu açtım. Ama tekrar kapattım. Göstermek için. Tamam, başka odaya geçtim. Değil mi? Çok şirin. Bakın. Şuradaki Pop Mart yazısı bile aynı. Ama yüzü aynı değil. Olsun. Ne de güzel. Şirin. Kankamın labubusuyla eşleştirmemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şunun minnoş ellerine bakın. Bunun minnoş ayaklarına bakın. Bunun minnoş totosuna bakın. Senin totonu yerim. Çok şirin. Ve videom bu kadardı. Bye bye.